Yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve la akibetü lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ahval ve afat ve taqzilana biha cemil hacat ve tudahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfa'una biha enneke aled derecat ve tubellighuna biha aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allahümme nuzulel kitab seri'an hisab ihzimil ahzab. Allahümme ehzimhu ve ensur aleyhi ve zelzilhu. Allahümme ya mucibel muzzalim ve ya sarifal mekrubin. İkşif annena hemmena ve gammena ve kurbetena fe inneke tera ma nezele bina ve bil müminine cemi'an. Allahümme estur avratina ve amin ravatina ya ekremil ikremin ve ya erhamer rahimin. Bihakk ismikel azim el azam ve bima amil عز من عرشك ومنتهى الرحمة من كتابك ومنتهى في نبيك الرحمة يا إكرم الإكرمين ويا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Yasin-i Şeriflerden, Sure-i Celilelerden, tekbirlerden, tehlillerden, salavat-ı şeriflerden, mevlid-i şeriflerden, ikramlardan, aminlerden, dualardan, hatm-ı şeriflerden hasıl olan sevabı Yüce Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamber varsa onların ruhlarına birer birer hediye eyledik. Sen vasıl eyle, ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i tabi, tebe-i tabi, müfessirin, muhaddisin, hacılarımızın, hocalarımızın, geçmişlerimizin, ölmüşlerimizin ruhlarına birer birer hediye eyledik. Sen vasıl eyle, ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbi, din, vatan, hak, hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi bu meclislerimizden haberdar eyle, hissedar eyle, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aramızdan ayrılmış olan Mustafa amcamızın, Mustafa Kulu'nun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeli, cehennem çukurundan bir çukur eyleme ya Rabbi. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle, günahlarını bugünlerin yüzüsü hürmetine, okunan hatimlerin yüzüsü hürmetine, İsmi Azami, Kur'an-ı Kerim'in, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatini nail eyle, kabrini cennet bahçelerinden bir bahçeyle, geride kalan sevmişlerine, dostlarına sabrı cemiller nasip eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi bu beldede yatan mümin müminat bütün Müslüman kardeşlerimize de bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif yok mu diye bekleşip bekleşen ağla, ağlaşan ruhlara birer birer hediyeler eyledik. Sen ikram eyle, hissedar eyle ya Rabbi. Burada toplanan Müslüman kardeşlerimize amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle, geçmişlerine affı mağfiret eyle, affı mağfiret eyle, affı mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sen affedensin, affetmeyi seversin. Mustafa kulunu da Mustafa amcamıza ve burada amin diyen kardeşlerimizin bütün geçmişlerine affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Mağfiretinle muamele eyle ya Rabbi. Cennetinle cemalinle müşerref eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi Peygamber Efendimizin istediği her hayrı biz de istiyoruz, bizlere de lütfeyle. Musibet olanı nelerden kaçınırsa biz de kaçınıyoruz, bizleri de koru muhafaza eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifalar ver, dertlilerimize devalar, borçlularımıza angarib bu zaman hayırlı edalar ihsan eyle ya Rabbel alemin. Bizlere dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Müslümanlara yardım eyle ya Rabbi. Başta Doğu Türkistan olmak üzere Gazze'de, Filistin'de bütün mazlumlara yardım eyle ya Rabbi. Onları muzaffer eyle. Sen aminlerimizi, dualarımızı, seslerimizi işitiyorsun ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbel alemin. Kabul eyle ya Rabbel alemin. Ya Rabbi dünyada da ahirette de iyilikler, güzellikler nasip eyle. Annemizi, babamızı, bütün müminleri sen bağışla ya Rabbel alemin. Mağfiretinle muamele eyle ya Rabbel alemin. Bu yapılan dualarımızı Kabe-i Muazzama'da, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Ravza-i Mutahhara'da, Hira'da, Arafat'ta, Müzdelife'de yapılan duaların içine ilhak eyle. Duası kabul olunmuş kimselerin zümresinin içine ilhak eyle. Hatm-ı şeriflerimizi, dualarımızı sen kabul ve makbul eyle. Ya Rabbil Alemin biz de bu şekilde halledeceğimiz zaman buyurun kelime-i şehadet ki Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, imanımız için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, sıhhat afiyetimiz için, geçmişlerimize rahmet olması için, hasreten Mustafa kuluyum, Mustafa amcamızın ruhu için, Allah rızası için tekabbel minna bi hürmetil Fatiha. Allah kabul ve makbul eylesin inşallah ikramlarımızı, dualarımızı.